Saat 8.30 ve bir uyandım, baktım. Şöyle bir şey yatıyor yanımda. Günaydın. Günaydın aşkım. Hadi bakalım. Şimdi tekrar bir emecek. Sonra birazcık oyun yatakta, sonra da kalkacağız.
Aynen bak bu attıklarım zaten yarım kurgu yeni firma diye yazacağım yani. Daha önce dağıtmışım ama aranmamış bu şekilde. Ona bakarsın. Ulaşılamadıları ekledim. Bir de birebir de aranmayan bir 15-20 firma var. Onları da iletiyorum. Tamam.
Aşkım. Aşkım.
Yok, ulaşılamadı var bunun içinde.
Evet. Günaydınlar. Sabah mislendik, duşumuzu aldık. Ondan sonra Lavin'i de yıkadım. Kahvaltı hazırladım. Kahvaltı yaptık. Şimdi kahve misafirim gelecek, komşum. O yüzden böyle küçük bir şeyler hazırlayacağım. Buraya çıkartmıştım tam. Şunu kaldırayım. Buraları temizledim. Onları hazırlayacağım. Dolaba koyacağım. Geldiğinde böyle pratik olsun. İkimizin de bebişi var çünkü Lavin şu an uyuyor ama uyanacak. Durur durmaz bilmiyorum. Hazır olsun istiyorum. Sonra da bir mavzumla çay keyfi yapacağız. Sizi şöyle bırakayım. Biskolatanın bu kokonatlısı bayağı güzel. Çok beğeniyorum. Şu birazı kalsın. Yenmezse çok kötü oluyor çünkü. Bunlar, şu üçü benim en sevdiğim atıştırmalıklar. Abur cuburlar. Hani zaten çikolata yerine hep böyle bu tarz şeyler. Şöyle size. Yemeyi seviyorum. Yani çikolatadan ziyade gofret falan daha çok tercih ediyorum. Şöyle koymak istedim. Bir de şuna şöyle tofiler koyacağım. Evet, tamamdır. Bir de gene şöyle küçük bir atıştırmalık tabağı daha hazırlayacağım.
Ceviz, dut ve yaban mersini koyacağım. Yaban mersini kurusu. Bunu direkt içeriye götürebilirim.
Kaç tane yazar?
Evet, iki çocuklu evin sonu.
6409. Yani bu firmalara en az bir 2 kere uğraşmışım bu firmalara.
<laughs> Şöyle bir geçiyoruz.
Ama dümdüz şöyle sıraladım ya az önce. Call time'a göre getirseydi.
Böyle. Ama çok güzel bir dağınıklık değil mi ya bu?
Time'a göre sıraladım ama bir çıkartın yani kasadan.
Bazen hissettiğim kafamı böyle bir şeyin içine gömmek.
Böyle bakınca
<laughs> Şimdi şuraları bir toparlıyorum hemen.
yaparsan
Sonra Lavinim de uyuyor. Sonra görüşürüz. Biz şimdi gidiyoruz. Aşağı bahçeye ineceğiz. Bahçedeki çiçekleri sulayacağız. Böyle gidiyoruz.
Aşkım. Aşkım. Bebeğim.
Çiçek sulamadan geldik biz.
Bebeğim.
Şimdi babayla oyun vakti.
Bebeğim. Bebeğim. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Çok güzelsin.
<gasps> Beni gördü aşkım. Beni gördü. Beni gördü.
Annene öyle güzel güzel bakıyorsun. Bana niye bakmıyorsun? He? Aşkım.
Minik surat. Hadi anne hazırlanmaya gidiyor.
Gözü hep seni arıyor ha.
Anne hazırlanmaya gidiyor.
Gözü hep seni arıyor. Ne çekti anne?
Evet, şimdi hazırlandım. Dışarıya çıkacağız bir kahve içmeye. Öyle. Şimdi dışarı çıkıyoruz. Şöyle giyindim. Ve kahve içmeye. Şimdi Mazlum markete kadar bir gitti. Levin burada uyuyor. Arabayı yamuk park etmiş. Diğer araçlar geçemedi. O yüzden ben de geçtim şoför koltuğuna, arabayı düzgün park ettim. Özlemişim ya böyle tek başıma araba kullanmayı. Bu ön tarafta oturmayı. Levin olduğundan beri arkadayım. Ve beni araba tutuyor. Yol tutuyor mu denir, araba tutuyor mu denir. Arkada gidince ekstra bir kötü oluyorum.
Ama işte el mahkum, ne yapacağız? Uyandı sanırım demek. Ben arkaya geçiyorum tekrar. Herkes yerine dönüş yapabilir.
Komik mi? Komik mi? Komik mi? Öpeyim mi seni? Öpeyim mi seni?
Babasıyla oyun oynayan biri.
Öpeyim mi seni? Öpeyim mi seni?
Ben de birazcık böyle dinleniyorum. <laughs> Gözü bende. Evet, nerede kalmıştık? Biz evdeyiz şimdi. Bugün Atasay'dan şöyle Lavin'e bir bileklik aldık. Gösteririm bir ara bunu size. Sonra kahve içtikten sonra market Mazlum eve bıraktı bizi. Ve sonra şöyle market alışverişi yapmış. Böyle birkaç tavuk almış. Mantar ve içecek aldı. Çikolata almış. Çok yiyesim var ama şu an yemeyeceğim. Şimdi birazdan yemek yapalım. Dinleneceğim önce. Sonra da makarna yapalım.
Niye?
Yanımızda kim kaldı öğrenelim diye.
Ezel bu Kenan Birkan'ın işi değil mi? Böyle her şeye birden el koyabilir mi ya? Hiçbir şeyimiz kalmayacak mı şimdi bizim? Ezel sen benimle bir şey konuşacaktın.
Şimdi ben şöyle tereyağı alıyorum. Böyle. Bunları küp küp doğrayıp şöyle buzluğa atıyorum. Bu şekilde böyle doğrayıp. Bunları da aynen o şekilde şimdi doğrayacağız.
Ne oldu? Ne oldu? Tamam bak. Bak geldim, geldim. Gel aşkım. Gel aşkım. İşte böyle. Şimdi mutfağa girmiştim ki hemen mola veriyorum. Ve çıkıyorum. Yeni girmiştim oysa ki. Levi'nin uyku saati, bir onu uyutalım. Huzursuz oldu. Evet, bakın neler yaptım. Şurada sade bir tereyağlı makarna yaptım. Bu sonra yiyeceğiz bunu. Yarın falan yeriz. Burada da normal makarnamız var. Şu da sosu. Şöyle. Şimdi tabaklayacağım bunu. Sonra sosun üstüne koyacağım. Tencere küçük çünkü çok fazla yaptım. Karıştıramadım. Böyle yapacağım. Evet, yemek hazır ama yemek yiyemiyoruz çünkü Laviş'in altını değiştireceğiz. Annem geldi. Arkadaşlar, bebekli arkadaşlar yardım isteyin. Gerçekten çok önemli. Orada anneannesi altını değiştirirken biz de oturuyoruz.
Böceğim.
Neyse şurada otururum ya terliksiz.
Burada yok mu?
Var.
Lavinim. Lavinim. Güzel kızım. Babam. Canımın içi. Canımın içi. Bana bak bana. Beni bir gör önce. Beni bir gör önce. Beni bir gör.
Evet, hadi bakalım başlayalım. Yemeğimiz hazır. Şurada da Levin var. Ruhsar.
Resmen direniyor ya.
Ruhsar.
Uyumamak için.
Gezmek istiyor Ruhsar.
Hava da çok güzel. Kızım. Kuşum.
Levin de uyudu. Ve artık yatıyoruz.